Merhabalar. Bu ara hep bebelerden gidiyoruz. Tabii mevsimi açıldı. Artık bebe vakti. Şimdi bunlar da annesiz üç yavru. Ben şeydeyim, Olga'nın kedi evindeyim. O birkaç gün şehir dışında olacak. Geldim, bunların işte mamalarını, sularını vesaire hallettim. Şimdi şu kuduruklara iç parazit içinde ilaç veriyoruz. E biraz durgunlarmış ama şimdi oldukça hareketliler. Gayet iyiler. Maşallahları var. Bizim Max'in ve bebeler buradaydı ama onlar gözleri bir türlü düzelmediği için benim de günde üç dört kere gelme şansım olmadığından onlar kliniğe çıktılar. Max'in de inşallah bebekler yemek yemeye başlar herhalde. Klinikten kısırlaşıp ağız tedavisinde görüp öyle çıkacak. Yani şimdilik oradalar. Hop düşecek hoppa. <laughs> Çok tatlısınız siz ya. Çok tatlı bu bebeler. Allah. Kudurmacalar kudurmaca. Burada başka kimler var? Bu akrep. Bunun adını bilmiyorum. Bunlar böylece yatıyorlar. Sen kimsin? Bunun da adını bilmiyorum. Şeker. Tatlı çocuk. Tabii hepsinin adını bilmiyorum. Bu Müjgan. Müjgan'ı biliyorum. Müjgan en eski kedilerden değil mi Müjgan? Yaşlı da bayağı. Asalet. Burada da kudurmuşlar var. Her tarafı birbirine katmışlar. Şimdi seyrediyorlar. Bunlar bayağı kuduruyor. <laughs> Ne güzel mutlu mutlu oynuyorlar. Bayılıyorum bu hallerine. Evet, burada da diğer tayfa. Daha buraya el atmadım. Kafeste pek hayvan kalmadı. Buna da Zeytin. Bendeki Kuzey'in erkek kardeşi bir ara, bu da bendeydi. Sonra hastalanınca kliniğe çıktı falan. Ondan sonra eve bulaş olmasın diye geri gelmedi. Benim güzel oğlum da. Çok seviyorum bunu ama biraz korkak. Gel bebeğim, bir kerecik dokunuyor mu sana? Halen daha şu bir gözü tam böyle şey yapmıyor. Kardeşinin iki gözü de sıkıntılı. Bunun bir gözünde çok az var. Görüyor ama. Burada iyi, keyifli, biraz ürkek. Çok kalabalık tabii. Bir sürü yabancı kedi de geliyor gidiyor.
Kuzum, güzel oğlum, nasılsın? O aklım hep bunda kaldıydı. Bu da Bambi. Bambi yaramazsa. Yok bu Bambi değil, pardon. Bambi aşağı, yok Bambi. Evet, Bambi aşağıda üstüme çıkmaya çalışıyor, doğru. Bu da Patik, mini minicik bir kedi. Bakmayın minik olduğuna, bir yaşına yakın. Minik kaldı. İşte bu da tedavi oluyor. Hastalığını unuttum. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Bu da böyle. Burada bir sürü hayvan var. Ha, burada da bir tane var. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Güzel bir kedicik. Vardır bir hastalığı, o yüzden kafeste. İlaç falan vermeyeceğim için buna sorun yok istirahatte. Bir tane daha, bu o mu yoksa? Bir tane de bacağı kırık. O bugün gelecek herhalde. Ee, kafes istirahatinde bacağı kırılmış, platin takılmış bir kedi var. O bu mu? Onu bilemedim. Belki de budur. Burası böyle işte. Hastalar. Genelde hastalık atlatmış ya da hastalık evresinde olanlar, sokakta yaşayamayacak olanlar ve yavruluktan çıkıp dışarı alışacak olanlar var. Kimisi de dışarı çıkmak istemiyor. Kimisi değil, çoğu dışarı çıkmak istemiyor. Sanılanın aksine kediler evde yaşamayı daha çok seviyor. Arkada çamaşırlarımız gözüküyor ama ben şimdi olgu olmayınca makineyi çalıştıramam. Yani e, sanıldığı gibi kediler sokağı seviyorlar diye bir şey yok. Burada zamanı gelenlerin, hani iyileşen, tedavi olan işte ya da böyle ufakken gelmiş ve büyümüş olanlar için camı açıyor. Yani çıksınlar diye. Çıkıyorlar, bir tur atıp geri geliyorlar. Kimse dışarıda kalmak istemiyor. Sadece kafeste olmak istemiyorlar. Kafeste olmak istemiyorlar. Onlar da dışarı çıkmak istiyor. Anlıyorum ama ne yapalım? Daha olmaz, daha küçüksünüz. Burada kodamanlar var. Hırpalarlar sizi. Oh maşallah maşallah. Biraz keyifsizmişler. Dün bu tekir. Ama iyi bugün. İç parazitten, yani iç parazit o kadar kötü bir şey ki yavru kedilerde hemen götürür. Ertesi güne kalmaz götürür. Mutlaka tedavi edilmeleri lazım. Bazı kedi oluyor, bazı kedi olmuyor. Ha, bunlar da varmış zaten. Bugün dördüncü günü.
Daha önce de söylemiştim. Kontille başlanıyor küçük yavrularda. Direkt iç parazit hapı vermiyor. Verilmiyor. Lütfen hekime danışarak e, uygulama yapın minik bebeklerde. Normalde hekimlerin bu tür sorular için herhangi bir ücret talep etmemesi gerekiyor. Bildiğimiz insan ilacı kontil eczanelerde satılıyor iç parazit için. Askarit için etkili değildir ama e, genel bunların taşıdığı e, iç parazitler pirinç türünde oluyor. Bir beş gün kadar kontil uyguladıktan sonra normal iç parazit hapına geçiliyor. Lütfen hekime danışın lütfen. Direkt iç parazit hapı vermeyin. Ölümcül bile olabilir. İşte böyle. Ne yapıyor? Isırıyor mu seni? Evet evet, o da senin gibi bir kızçe. Allah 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 ya Rabbim, ne kadar güzelsiniz ya. Ya size nasıl kıyıyorlar ben anlayamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum. Hop. Hadi bakalım biraz işimize gücümüze bakalım artık. Bunları seyretmek saatler sürer. Çok tatlışlar maşallah. Hadi bakalım. Evet, şimdi evdeki işim bitti. Dışarı çıktım. Burası da tam e, kedi evinin karşı tarafı. Burayı da Tuğçe Hanım ilgileniyor. Burada böyle bir pazar yeri. <laughs> Bir sürü yatakları, şeyleri var. Koltukları, kanepeleri mevcut. <laughs> Buraya bir gün kahve içmeye geleceğim. Şimdi çoğu kedi yok, hava biliyorsunuz sıcak olup güneşli olunca hepsi bir yerlerde şekil A'da gözüktüğü gibi mayışıyorlar. Evet. Hadi işimi bitirdim. Şimdi yavaş yavaş evime doğru gidiyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Aa, açmadı gözüm bile. Şşt, minnoş. Minnoş. Evet, bay bay. Merhabalar. Hatırladınız mı bilmiyorum. Pastanenin arkasındakiler. Onları şimdi buraya jeneratörün arkasına bu boşluğa getirmiş. Yuvayı da buraya koymuşlar. Ayaklanmış hepsi. Gayet güzeller. Dün yolda gördüm, söyledim. Hadi bir bakayım dedim. Biraz da mama bıraktım. Kızı. Güzel kızı. Dört tane gördüm. Herhalde dört tane var. Şöyle bir bakayım. Yok beş. İki tane aşağıda var. Evet. Şurada iki tane mamadan yiyorlar. Üç de yukarıda var. Gidin aşağıda aşağıda mama hadi. Yemeye başlamış bunlar. Hadi.
Da Max'ini sordum. Max'in de bugün ameliyata giriyormuş. İki dişi çekilmiş. Bütün sorun dişlerindeymiş. O viral rahatsızlıktan yokmuş çok şükür. Ah, çok memnun oldum. Bebelerin gözlerindeki şey halen daha devam ediyor. O biraz daha sürecek işte onun tedavi olması. Onların. Ondan sonra yuva arayacağız. Bakalım ne olacak. Ne var? Titriyorsun sen, hadi. Hadi gidin içeri, ben gideyim de bunlar da girsinler yuvalarına. Hadi bakalım. Evet, bugün üçüncü gün. Yine buradayız. Bu minnoşlar çok güzel oynuyorlar. Dedim size de çekeyim. Yavru pek göremiyoruz ya. Hiç yok ya. <laughs> Özlemeyelim. Ortalık yavru dolu. Hı? Minnoşlar. Çok tatlılar ya. Hı. Öbürü de tuvalette. Pek tatlılar. Yeni bir eleman var. Çok bağırıyor bu eleman. Bu eleman da e, bacak ameliyatı oldu. Kırılmış bacağı, platin takılmış. Kafes istirahati var. Bir buçuk iki aylık. Ama kafesten pek hoşlanmamış. Çıkmak istiyor. Çok fena bağırıp duruyor. Patik. Patik. Hoppala. <laughs> Patik benim, ben benim üzerimden arkaya atladı. Çiçek bu da. Çok tatlılar ya. Ne var? Dur bakalım, arkada Tonton herhalde bağıran. Ona da gidip bakalım bir. Tonton'u da ben bulmuştum. Bizim yukarıda okulun oradaki sitenin bahçesinde bir baktım. Yamuk kafa bir kedi. Aman Allah'ım, yürüyemiyor. İki adım atıp oturuyor falan. Orta kulak. Bu da ameliyat oldu. Ön tarafta zaten bellidir, tüyleri falan şey olmuş. Bunun da bir yirmi gün bir ay kadar kafes istirahati var. Bakalım ne kadar düzelecek, halen daha başında biraz yamukluk var ama en azından belki denge sorunu kalkar. Tabii sokağa çıkmayacak artık. Muhtemel burada kalacak. Ay nasıl üzülmüştüm gördüğümde. Kuzum ya. Belki çektim mi o zaman videosunu, çekmedim mi hatırlamıyorum.
Şimdi iyi, ameliyatını da oldu. Geldi. Ama bu da kafeste sıkılıyor da yapacak bir şey yok. Bir süre kafeste durması gerekiyor. Şimdi bunun kafesini toparlayacağım inşallah izin verirse. Yumuşak bir kedi de dışarı çıkmaması adına diyorum. Tamam, ben şimdi senin kafesini temizleyeyim. Hı? Sen temiz temiz dur. Yani burasında bir sıkıntı yok. Karıştırmış sadece. Tuvaletini falan temizleyeceğim. Bu arada kum koymuyoruz. Gazete kağıdı koyuyoruz. Çünkü kumu çok saçıyorlar. Temizlemesi sorun oluyor. Ya aklınızda olsun. Gazete kağıdı bu tür şeylerde çok kullanışlı oluyor. Hadi bakalım. Ben fazla gevezelik etmeden işe güce başlayayım. Bu da bizim bakla. Burada bunun da orta kulak sıkıntısı vardı. O da burada kalıyor artık. Bakla. Gel kızım. Gel. Biraz da bir şey oldu eskisi kadar. Eskiden de çok sıcakkanlı değildi ama bizim bahçeden bu. Önceden takip edenler bilir belki. Camın önüne bırakmışlardı. Orada büyümüştü. Sonradan orta kulak sıkıntısı olunca buraya geldi. İşte ilaçlarla tedavi oldu. Bu ameliyat olmadı. Çok yoğun değil. İdare ediyor. Bakalım. Şeyin, Tonton'un bayağı kötüydü. Aşırı denge kaybı vardı. Bakla iyi şimdilik. Umarım da hep iyi olur. Kuzum. İşte burada genellikle böyle hasta, iyileşmiş, artık sokağa çıkamayacak ya da nekaat sürecini geçiren ya da yavrular var. Yavrular kafeste, bu sefer az yavru var. Hadi bakalım. Ne oldu? Geçinemeyenler var. Tabii yeni bir misafir var. Sado koydum adını. Nerede o? Gitmiş buradan. Ben de yeri siliyordum. Sen ne yapıyorsun? Aa. Aa, bu, bu bir de tek kollu, bir de tek kollu. Sen kısırsındır. Edepsiz ya. Seni Olga'ya şikayet edeceğim. Evet, biz çok yorulduk. Hoşça kalın. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.